Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. Dijital dünyada adeta kaybolmuş gibi mi hissediyorsunuz? Hani rakipleriniz sürekli bir adım önde gidiyor ama sizin işletmeniz bir türlü o beklediği görünürlüğe ulaşamıyor mu? İşte bu kısa anlatımda Anadolu S E O'nun rehberliğinde bu durumun nasıl tam tersine çevirebiliriz? Gelin hep beraber adım adım bakalım. Hazırsanız haydi başlayalım. Peki, bugün neler konuşacağız? Yol haritamız oldukça net. Önce şu dijital rekabetin ne kadar zorlu bir şey olduğundan bahsedeceğiz. Sonra bu zorluğa çözüm olarak Anadolu S E O kimdir, ne yapar, başarı stratejileri nedir, onlara bir bakacağız. Ardından bu stratejilerin sizin işletmeniz için ne gibi somut sonuçlar getirebileceğini göreceğiz ve tabii ki en sonda bu başarı yolculuğuna siz nasıl başlayabilirsiniz onu konuşacağız. Evet, ilk durağımız aslında hepimizin çok iyi bildiği bir durum. Düşünsenize, dijital dünya devasa bir pazar yeri gibi ama binlerce insan aynı anda bağırıyor. İşte bu kadar gürültünün içinde siz kendi sesinizi potansiyel müşterilerinize nasıl duyuracaksınız? İşte bütün mesele, o en temel zorluk tam da burada başlıyor. Ve bu durum bizi o can alıcı soruya getiriyor. Rakiplerinizin gerisinde mi kalıyorsunuz? Yani potansiyel bir müşteri Google'a bir şey yazdığında neden sizi değil de hep onları buluyor? Eğer bu soru sürekli aklınızın bir köşesindeyse bilin ki yalnız değilsiniz. Ve cevap aslında tek bir kelimede saklı. Görünürlük. İşte tam da bu görünürlük sorununu çözmek için bir uzmana, yani dijital dünyada size yol gösterecek bir rehbere ihtiyacınız var. Gelin şimdi Anadolu S E O ile tanışalım. Peki nedir bu sürekli duyduğumuz S E O? Hani herkes bahsediyor, aslında bu sihirli bir değnek falan değil, tamamen bir strateji meselesi. Kısacası S E O, o online rekabette rakiplerinizin bir adım önüne geçmenizi sağlayan en temel şey. Yani sadece bir teknik detay değil, dijital dünyadaki varlığınızın anahtarı. Peki, tamam. O zaman gelin şimdi Anadolu S E O'nun bu temeli alıp nasıl sağlam bir yapıya dönüştürdüğüne bakalım. Çünkü başarı için gerçekten de çok net ve şeffaf bir stratejileri var. Stratejilerinin başlangıç noktası bence çok zekice. Neden mi? Çünkü önce teknolojiye değil, insana odaklanıyorlar. Yani sizin potansiyel müşterinize. Şöyle bir hayal edin. Sitenize biri giriyor, aradığını anında buluyor, sayfalar göz açıp kapayıncaya kadar yükleniyor ve bütün bunları yaparken kullandığı telefonda her şey harika görünüyor. İşte her şey bu sağlam temelle başlıyor. Çünkü unutmayın, Google'ın da en sevdiği şey tam olarak bu, mutlu kullanıcılar. Peki bu sağlam temelin üzerine ne inşa ediyorlar? Aslında süreçleri üç basit adımdan oluşuyor. İlk olarak Google'a gidip diyorlar ki, bak bu site şu konu hakkında. Yani sitenizin ne yaptığını net bir şekilde anlatıyorlar.
İkinci adımda müşterilerinizin aklındaki sorulara gerçekten cevap veren, onlara değer katan içerikler üretiyorlar. Ve son olarak da bu ilk iki adımı birleştirip sitenize gelen ziyaretçinin keyifli ve verimli bir deneyim yaşamasını sağlıyorlar. Kısacası ne oluyor? Hem arama motorunun gönlünü yapıyorlar hem de gerçek insanın. İyi güzel, bütün bu teknik çalışmalar harika da peki bunun sizin işletmeniz için somut karşılığı ne? Yani size ne faydası var? Gelin şimdi odağımızı biraz süreçten alıp sonuçlara, yani kazanca çevirelim. İşte size öncesi ve sonrası. Bu iki tablo aslında bütün hikayeyi anlatıyor. Sol tarafa bakın, S E O olmadan dijital bir okyanusta adeta kaybolmuş bir işletme. Sağ tarafa bakın, Anadolu S E O stratejisiyle arama sonuçlarında en tepeye tırmanmış ve her gün potansiyel müşterilerle buluşan bir işletme. Asıl dönüşüm ne biliyor musunuz? Siz müşteri aramayı bırakıyorsunuz, müşteriler sizi bulmaya başlıyor. İşte bütün olay bu. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bütün bu teknik detayların, çalışmaların aslında tek bir nihai amacı var. O da ne? Sizin görünürlüğünüzü arttırmak ve ürünlerinizi ya da hizmetlerinizi tam da onlara ihtiyaç duyan doğru insanlarla buluşturmak. Yani hedefimiz daha fazla tıklama almak değil, daha fazla gerçek müşteri kazanmak. Eğer bu sonuçlar sizi de heyecanlandırdıysa o zaman geldik son bölümümüze. Yani peki ben ne yapacağım dediğiniz o harekete geçme aşamasına. Başarıya giden bu yolda ilk adım atmak için ne yapmak gerekiyor? Aslında şu davetleri her şeyi özetliyor. İşletmenizi dijital dünyada Anadolu S E O ile tanıtın ve bizimle başarıya doğru bir adım atın. Dikkat ederseniz bu sadece bir hizmet teklifi değil, bu bir ortaklık çağrısı. Ve şimdi bence en dikkat çekici kısma geldik. Anadolu S E O küçük işletmelerin o büyüme mücadelesini o kadar iyi anlıyor ki onlara ücretsiz destek sağlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu kısıtlı bütçelerle dijitalde bir yerlere gelmeye çalışan sayısız işletme için gerçekten de inanılmaz değerli bir fırsat. Peki ne yapmanız gerekiyor? Aslında çok basit. İlk olarak bu destekten yararlanmak için Anadolu S E O ile doğrudan bir iletişime geçebilirsiniz. Ya da daha fazla bilgi ve ücretsiz tavsiye almak isterseniz YouTube kanallarına abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane net ve basit adım var önünüzde. O zaman gelin bu anlatımı şu son soruyla bitirelim. Dijital dünyada sadece kenardan izleyen bir katılımcı olmak yerine oyunun kurallarını değiştirenlerden, öne çıkanlardan olmaya hazır mısınız? Unutmayın, başarıya giden o ilk adımı atmak artık tamamen sizin elinizde.